Selamlar dostum, başka bir video ile karşındayım. Bu videonun konusu D L'yi en ucuz nereden bulursun, nasıl scam yemeden alırsın vesaire vesaire gibi konular hakkında olacak. Çünkü şöyle düşün, mesela sen bir D L alacaksın, tamam mı? Ve ucuz olduğu zaman şüphe ediyorsun. Nasıl şüphe etmeden ucuz bir şekilde D L'yi alırsın? Çünkü scam de yiyebilirsin, yani bu olağan bir şey. O yüzden hem ucuz hem de scam yemeden sana D L aldırmaya çalışacağız bu videoda. Evet, amacımız bu olacak. Şimdi eğer Instagram'dan D L alıyorsan, ki genelde çoğu kişi Instagram'dan alıyor. Mesela kitlenin yaklaşık, Türk kitlesinden bahsediyorum. Türk kitlesinin yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırkı falan Instagram'dan pahalıya D L alırken hiç şikayet etmiyor. Çünkü pahalıya alıyor ama en azından scam yemediğinin garantisi var, değil mi? Tamam, scam yiyen de oluyor da yani o da artık hem pahalıya alıyorsun hem scam yiyorsun kankam. Bu da yani hadi tamam birini yap da ikisini de nasıl beceriyorsun ya? Hem pahalı alıyorsun hem scam'i nasıl yiyebiliyorsun ya? Neyse. O konuya girmeyelim. Peki ucuz dediğim D L fiyatı ne kadar, pahalı dediğim D L fiyatı ne kadar? Açıkçası D L fiyatı sürekli düştüğü için ben platformlardan yola çıkarak bunu söylemek istiyorum. Instagram'da genelde bir tık daha pahalı. Instagram'da bir tık daha pahalı. En pahalısı site, en ucuzu da Facebook. Muhtemelen ekranda dizmişimdir böyle. Peki şöyle düşündüğümüzde en ucuzu Facebook dedim değil mi? Yani biz Facebook'tan yola çıkalım. Facebook'ta nasıl D L alıp satacaksın? Öncelikle Facebook grupları var. Tabii ki de birkaçında yönetici olduğum gruplar falan da var benim zaten. Ve o gruplarda çok rahat bir şekilde moderatörler ya da yöneticileri aracı kullanarak yapabilirsin. Ama dediğim gibi D L ucuz olunca bu sefer ucuz D L'yi almak için oranın kitlesi çok fazla oluyor, anladın mı? Mesela yüzde otuzu Instagram'dan alıyor dedim ya. O zaman kalan yüzde altmışı falan da muhtemelen Facebook'ta dolaşıyordur ve yüzde onluk kitle, küçük bir kitle de sitelerden falan alıyordur. O da mesela bakiyesi kalmamıştır, işte limiti kalmamıştır. Limiti bittiği için siteden almak zorunda falan kalıyordur. Yani siteden alan sayısı az diyebiliyorum. Önceden çok daha fazlaydı. Siteden alan desen, Instagram'dan alan desen çok daha fazlaydı. Ama artık mesela adam gidiyor Tayfa World'ünden bile bir tane gidiyor Hoster'dan falan D L alıyor ve D L'leri ucuza satıyorlar tabii ki de. Pekala, en ucuzundan devam edecektik. Konu birden yayıldı, ben de anlamadım. Neyse. En ucuz şekilde D L alacağız fakat bir sorun var ki ucuz şekilde alırken scam olayları da artıyor tabii ki de doğal olarak. Doğru orantılı bir şekilde kitle fazlaysa scam olayı da fazla olur değil mi? Ve ben görüyorum mesela dört beş B G L falan scam yiyenler oluyor, işte üç B G L vesaire. Peki nasıl scam yemeden ucuz bir şekilde D L alacaksın? Facebook hesabı açtın, güzel, tamam, Facebook gruplarına gireceksin. Ve eğer yeniysen şuna çok dikkat et. Fake gruplar var, real gruplar var. Şimdi bu fake grup ne, real grup ne? Bir tane real gruptan örnek vereyim mesela. Real grup dediğin gruba girersin, aracılar, moderatörler olur. Ondan sonra işte D L alıp satanlar olur falan filan. Fake grup ise real grubun tamamen banner'ı aynı olur. Üye sayıları mesela fake grubun yirmi K olur, real grubun da yirmi K olur. Ama fake grubun üyeleri genelde ölü takipçi olur, bot olur vesaire vesaire işte. Yani bot olmaz da işte ölü üyeler olur, anladın mı? Mesela iPhone alım satım Ankara atıyorum, uydurdum, öyle bir grup açar, yirmi K yaptıktan sonra Grubu satarlar mesela, başkasına satarlar. Sonra Growtopia oynayan bir oyuncu o grubu aldığında der ki tamam ben bu grubu çevireyim, Growtopia Türkiye alım satım grubuna çeviririm. Ondan sonra banner'ının da aynısını yaptıktan sonra oldu bitti işte. Fake grup dediğin real'ının aynısı gibi görünür. İşte fake ile real'ı ayıran kısım da burada. Moderatör ve yönetici kitlesi. Şimdi bunlar tabii ki de ayırıyor. O yüzden ona göre kendine... Şimdi tabii ki de bu belirli bir kitle var ve bu kitle genelde güvenilir oluyor. Her zaman güvenilir oluyor. on yirmi B G L'ye kadar çok rahat bir şekilde güvenebilirsin. Öyle söyleyeyim ben sana. Her zaman satarken, alırken vesaire sorun çıkarmayacak bir kitle var. Mesela birlik grubundan örnek vereyim. Sen hiç Growtopia Türkiye Birlik grubuna baktın mı? Facebook'tan bahsediyorum bu arada. Facebook grubunda Growtopia Türkiye Birlik grubuna baktıysan mesela hiçbir şekilde scam yedin falan filan olmaz. Çünkü o grubun fake'i yok şu an. Şu an yok diyorum çünkü ileride olabilir. Bilmiyorum çünkü başkası bir gün açar. Peki neden yok diye soracak olursan çünkü o grubun üye sayısı yüz altmış K. Şimdi yüz altmış K olunca da bu sefer fake grup açacaksın. yüz altmış K ölü üye lazım. Öyle bir şey olabilir mi mesela? yüz altmış K ölü üye. Bulunur bulunmasına da hem zor olur hem pahalı olur. Yani bir sürü etkenler olur, anladın mı? Yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz lira isterler en az, en azından ben öyle düşünüyorum. Millet de işte yani yirmi K'lık grup açmak varken niye yüz altmış K'lık açayım ki, ikisinde de scam atıyorum zaten diye düşünüyorlar ve açıyorlar. O yüzden fake olup real olduğuna dikkat ettiğin sürece en ucuz şekilde Facebook'tan alabilirsin. Facebook hesabı açıyorsun, Growtopia Türkiye yazıyorsun. İşte orada zaten bir sürü gruplar var. Hepsine katılmanı tavsiye ederim. Hepsine katıldıktan sonra hangisinin fake hangisinin real olduğunu bayağı bir millete sorsan zaten onlar sana yardımcı olur. Bir beş yüz altı yüz de arkadaş eklesen böylelikle çevreni geniş tuttuğun sürece scam yeme olasılığın azalır. Çok kişiyle konuşmaya çalış elinden geldiğince. Ondan sonra zaten aracı tutarsın. Belki moderatör olursun ileride, kim bilir. Güven kazanmak istiyorsan falan filan ya da teamlerde int olmak istiyorsan. Hep Facebook'tan çıkıyor genelde intler. O yüzden eğer Facebook'a katılacaksan geç kalma. Evet, bu videonun konusu da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsindir. Like atmayı, kanala abone olmayı sakın unutma. Desteğini görmek her zaman mutlu ediyor. Dediğim gibi her videoda öncesinde bakıyorum kanal istatistiklerine vesaire ve seni görmek tekrardan çok sevindiriyor. Yani geri dönen izleyici sayısı vesaire hepsi görünüyor. Ondan bahsediyorum. Neyse fazla uzatmayayım. Sonraki videoya dek görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Bay bay.